Merhaba sevgili ikizler burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen yükselen ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilir. Şimdi arkadaşlar yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. Ee, bir siz bir de partner ya da aklınızdaki kişi olmak üzere iki sıra halinde kart açacağım. Üstteki siz, alttaki partner olacak. Tabii ki iki kişinin olduğu enerjilerde bazen enerjilerin yeri değişken olabiliyor. Bunlar partner ya da partner adayınızla ilişkinizin genel gidişatı olabileceği gibi o dönem ilişkinizi ilgilendiren belli bir konuya bakış açılarınız da olabilir. Bir de evrenden mesaj kartı çekeceğim. Ha, şeyi çekecektim. Evet sevgili ikizler burçları. Şimdi ilk kartınıza baktığımızda Kupa Kralı var. Kupa Kralı sevgini, sevgisi çok büyük olan, empati, koruma, kollama ve sorumluluk hissiyatı çok yüksek olan bir eril, ener-, diş, eril enerjidir. Ee, sevginin büyümesi, bir üst aşamaya çıkması, fazla derinleşmesi ile ilgili ya bunların sizin içiniz, içinizde olmasından korkuyor ve endişe ediyor olabilirsiniz. Eyvah işte karşımdaki kişiye sanırım aşık oluyorum gibi. Ya da karşınızdaki kişi ve birlikte olan dinamiğinizin bir üst aşamaya çıkıp çıkmayacağı, yeterli olgunluğa sahip olup olmadığı ile ilgili bir takım korkular ve endişeler içerisinde olabilirsiniz sevgili ikizler burçları. Partnere bakacak olursak partnerde de kupa onlusu var. Partnerin de tamamlanmış mutlu bir ilişkiye, mutlu bir aile, mutlu bir yuvaya dair açıkçası bir takım korkuları ve endişeleri var gözüküyor. Yine aynı şekilde sizde de olduğu gibi ya kendim ben bu konuda yeterli miyim? Ya gerçekten de tamamlanmak ve bir üst aşamaya çıkmak istiyor muyum diye bundan korkuyor olabilir. Ya da en genel manasıyla Acaba olacak mı? Acaba başarabilecek miyiz? Bir üst aşamaya çıkarabilecek miyiz? Mutlu bir ilişkimiz ya da yuvamız olur mu? Biz birbirimizi tamamlar mıyız gibi kafasında bu tarz soru işaretleri, korkular ve endişeler olabilir sevgili ikizler burçları. İkinci kartınıza baktığımız zaman sizde kılıç ikilisi var. Kılıç ikilisi şu anda bu ilişkiyle ilgili ya da işte her zaman söylüyorum ya, o belli bir spesifik konuya dair, örnek veriyorum eve, eve kedi alalım mı almayalım mı? Bununla ilgili şu anda bir karar vermekten açıkçası bile isteye kaçınıyor gibi gözüküyorsunuz. Sevgili ikizler burçları, bilerek şu anda ya dediğim gibi işte ilişkinin geneli manasında ya da spesifik konu hakkında karar verme konusunda zamanı bırakmış gibisiniz. Şu anda kendinizi hazır hissetmiyorsunuz. Ee, o yüzden de karar vermekten açıkçası biraz böyle bir kaçınıyor gibi gözüküyorsunuz şu anda. Karşınızdaki kişiye baktığımızda karşınızdaki kişi hızla bir iletişim kurmak istiyor sevgili ikizler burçları. Mantık çerçevesinde hızla geliştirilmiş, biraz agresif enerjilerle, agresiften kastım heyecanlı enerjilerle açıkçası bir iletişim ve bir konuşma durumu aranızda olsun istiyor, umut ediyor partnerinize baktığımızda. Sizin açınızdan ilişkiyi yönlendiren merkezi enerji ölüm kartı. Ölüm kartı bitişler, metaformazlar ve değişme, değişimlerdir. İlişkinin değişmesi, şeklinin değişmesi, formunun değişmesi e, yönündeki istekler ve enerjiler şu anda sizin açınızdan ilişkiyi yönlendiriyor olabilir. Yani hani demiştin ya başta, belki de ilişki şu anda değişmeye ya da dönüşmeye, bir üst aşamaya çıkmaya hazır mı şeklinde düşünceleriniz sizi yönlendiriyor olabileceği gibi, ben evet bu ilişkinin şeklinin değişmesini, değişime uğramasını, yenilenmesini istiyorum şeklinde de bir takım istekler ve arzular şu anda sizin açınızdan ilişkiyi yönlendirebilir. Ama kiminiz için bu bitirmek mana, en azından şu an için ara vermek manasında da olabilir sevgili ikizler burçları. Yani o bitişte sonuçta ilişkinin boyutunun bir şekilde değişmesi ve dönüşüm, dönüşüme uğramasıdır. Ama dediğim gibi en genel itibariyle şu anda ilişkinin boyutunun, şeklinin değişip değişmemesi, geçmişin geçmişte kalıp, eskinin eskide kalıp, yeninin çıkıp çıkmaması ile ilgili düşünceler ve e, durumlar ya da enerjiler şu anda sizin açınızdan ilişki yönlendiren merkezi enerji, değişim ve dönüşüm durumu. Partner açısından baktığımızda partnerde kupa dörtlüsü var. Partner şöyle diyor, özellikle partner sizin e, ilişkiyle ilgili e, biraz böyle istemez gözüktüğünüzü ya da ona bakmayacağım, bu bir partner adıysa ona bakma ihtimalinizin olmadığını ya da partnerseniz aynı evin içerisinde yaşıyorsunuzdur, ilişkiniz devam ediyordur. O uzlaşamadığınız işte eve kedi alma konusunda Siz hayır diyorsunuzdur, o evet diyordur ve siz o, o evet demesine rağmen ondan yana davranmıyorsunuzdur da hala hayır da diretiyorsunuzdur ve dolayısıyla ondan yana karar vermemişsinizdir. Ondan yana tercihinizi yapmamışsınızdır. Hani tırnak içerisinde onu ya da teklifini beğenmemişsinizdir. Bu tarz bir enerji şu anda onun açısından ilişkiyi yönlendiren merkezi enerji gibi gözüküyor. Birbirinize baktığınızda ne görüyorsunuz da e, yine yeni gelenler için söyleyeyim. Burası arkadaşlar gerçeklik payı tabii ki olabilmekle birlikte daha çok birbirinizin birbirinizle ilgili olan baktığınızdaki algılarınız, gördüğünüz şey ya da gördüğünüzü sandığınız şey. Tabii ki gerçeklik payı da olabilir. Tekrar ediyorum. Şimdi siz partnere baktığınızda sizden bazı şeyleri sakladığını ya da şark kurnazlığı yaptığını ya da gerçek hislerini göstermediğini ya da bir şekilde sizi bir konuyla ilgili aldattığını, eksik bilgi verdiğini açıkçası e, ya da sorumluluktan kaçan bir birey olarak gö- e, görüyor ya da gözlemliyor olabilirsiniz sevgili ikizler burçları. Sizde böyle bir intiba oluşturuyor olabilir. Partner size baktığında kupa ikilisi görüyor. Kupa ikilisi nedir? Ruh eşidir. Aranızda çok derin bir bağ olduğunu açıkçası bu kişi görüyor. Ruhlarınızın çok birbirine açıkçası bağlı olduğunu düşünüyor. Ama unutmayın, ruh eşleri çok derin duygularla birlikte aynı zamanda da karmik dersler ve ilişkileri bize anlatır. İlişkinizin zorlu olduğunu ya da şu anda en azından karmik bir süreçten geçtiğini ama kimileri için özellikle genel manasıyla hem derin ama hem de e, işte çalkantılı mı dersiniz, karmik mi dersiniz, o tarz bir e, durum olduğunu da açıkçası size baktığında gözlemliyor olabilir. Birbirinizden beklentiniz, sizin partnerden beklentiniz sihirbaz kartı, abrakadabra yapması, bir durumu yüz seksen derece dönüştürmesi, sihirli değişimler yapması, e, anlatabiliyor muyum? Şapkadan adeta tavşan çıkarmasını ve bu güzel enerjilerin, bu oluşturduğu şeyin de bir sonsuzluk enerjisiyle hayatınızda açıkçası kalmasını bekliyorsunuz. Karşı taraftan belki de şu anda bir imkansızı başarmasını da açıkçası bekliyor olabilirsiniz. En azından belki de sizin gözünüzde imkansız gibi görünen, örnek veriyorum, ilişkiyi başlatması gibi. Bu tarz böyle bir mucizeler yaratmasını ya da imkansız gibi görünen şeyleri oldurmasını ve bunun sonsuzluk işaretiyle devam etmesini karşı taraftan bekliyorsunuz. Partnerin sizden beklentisi Denge. Kimileri için belki de bir iyileşme sürecine ihtiyacınız olduğunu düşünüyor olabilir karşılıklı. Kimileriniz için bir konuyla ilgili ya da genel itibariyle biraz daha sabretmeniz gerektiğini düşünüyor olabilir. Ee, kimileri e, duygular, tutkular ama bir yandan da mantık ve aklı bir şekilde bir potada eritmeniz gerektiğini düşünüyor olabilir. Anlatabiliyor muyum? Biraz daha dengeli bir e, psikolojiyle ilişkiye bakmanızı ya da işte genel itibariyle karşılıklı olarak ilişkinin ve sizlerin bir şekilde sabretmesi ya da iyileşme sürecinden geçmesi gibi e, sizden bir beklentisi olabilir e, sevgili ikizler burçları. İkinizin de dediğim gibi e, büyük arkana var beklentiler kısmında. Şunları şöyle bir düzeltelim. Darmadağın. Evet. Şimdi e, muhtemel geleceğe bakacak olursak yine yeni gelenler için söyleyeceğim. Bir siz, bir partner, bir de genel sonuç kartı çekeceğim. E, siz ve partner için seçtiklerimde doğru, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, eyleme dökülme ihtimali tabii ki olabilmekle birlikte daha çok istekler ve enerjiler üzerinden ilerleyecek sevgili ikizler burçları e, ve aralarında bir zaman sıralaması ya da bir neden sonuç ilişkisi olmayacak. Biri birinden daha önce oluyor olabilir. İlk sizinkini yorumlayarak başlayacağım ama aynı üst alt sıralama olduğu gibi ama bunlar arasında bir zaman sıralaması yok. Sonuncu ve üçüncü genel kartımız ise artık birebir ortaya dökülmüş, ikinizin de etkileniyor olduğu e, somut gerçek, yaşanan gerçeklik olarak karşımıza çıkacak. Şimdi sizin tarafınıza baktığımızda sizde İmparator kartı var. Kontrolcü davranmak isteyebilirsiniz önümüzdeki günlerde, otoriter davranmak isteyebilirsiniz. Hayatınızın ya da ilişkinin liderliğini ya da kontrolünü elden bırakmamak, taviz vermemek ya da duygularınızı göstermemek, işte adım atmamak gibi işte duruş sergilemek tabiri caizse bir ener, nasıl söyleyebilirim, psikoloji içerisinde, enerji içerisinde olabilirsiniz sevgili ikizler burçları. Dur ben şimdi bir pozumu takınayım, bu pozumu da bozmayayım, bakayım karşı taraf ne yapacak gibi bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Karşı tarafa bakacak olursak, partner özellikle önümüzdeki günlerde sizinle hızlı ve tutkulu bir şekilde, belki de kimileriniz için beklenmedik bir şekilde ani iletişim çabaları içerisinde olmak isteyebilir sevgili ikizler burçları. Mesaj üstüne mesaj atmak isteyebilir. Birden konuşmayan adam ya da kadın konuşmaya başlayabilir. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir iletişim, aranızda bir iletişimin olması yönünde bir istek içerisinde olacak karşınızdaki kişi.
Hani adeta mes- e, mesaj bombardımanı gibi düşünebilirsiniz. Çünkü burada bir sürü atla resmetmiş. Normal tarot destesine ya daha doğrusu klasik tarot destesinde biliyorsunuz sekiz tane e, değnek vardır, ok vardır. Hani yaydan gerilip atılmıştır ve aniden böyle fırlar. O şekilde bir iletişim trafiği içerisinde olmak isteyebilir karşınızdaki kişi. Peki genel ve ortak sonucumuz ne? Tılsım üçlüsü arkadaşlar. Özellikle ortak bir yolda, ortak bir paydada buluşmak ya da var olan bir ortaklığı koruma yönünde karar almak e, ya da bir ortaklıkla ortak bir ilişkiye başlayabilecek bir durum açıkçası gelebilir. Önümüzdeki günlerde hadi çıkalım birbirimizin hayat ortağı olalım ya da biz birbirimizin hayat ortağıyız, bu ortaklığı pekiştirelim, koruyalım gibi, devam ettirelim gibi bir genel sonuç kartınız var sevgili ikizler burçları. Tarot'un ya da evrenin size tavsiyesini diyor ki konuya sevgini kat, sevgini göster. Yani sevgi getir. Özellikle bakın sizde imparator kartı çıkmıştı. Ne demiştim hatırlarsanız, sevgisini vesaire ya da göstermek istemeyen, kontrolcü davranmak isteyebilirsiniz demiştim. O yüzden evren sana diyor ki sen de biraz katkıda bulun. Partnerin iletişime geçmesi konusunda belki de bir katkı sağla. Biraz daha sevdiğini, karşı tarafa değer verdiğini göstermeni e, söylüyor evren sana sevgili ikizler burçları. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.